Selamlar, selamünaleyküm. Ben yavaş yavaş e, sosyal medyada özellikle e, konuştuklarıma biraz daha dikkat etmem lazım galiba. O da şundan dolayı <laughs> tabii e, ben böyle söz, söze böyle giriş yaptım diye millet şey zannedecek. Göt korkusu falan sanacak da. E, olay başka bir şey. Şöyle, hani ben e, H-Talks, Hasan Arda Kaşıkçı Sergen'e salladığında üzülüyorum ya hani, ya da Ataberk Doğan Beşiktaş'la dalga geçtiği zaman üzülüyorum ya. Gerçi Ataberk Doğan'ın hayranları şey diyor, bana yorum da yazdılar. O işte öyle bir insan, Fenerbahçe'de de dalga geçiyor, onun mizacı öyle diyorlar gerçi de. Yine de ben e, üzülüyorum. Ataberk Doğan Beşiktaş'ı salladı diye ya da e, birçok yorumcu, işte Batuhan Karadeniz, e, Serhat Akın ya da işte Nihat Kahveci falan birçok ünlü yorumcu, eski futbolcu ya da ünlü insan, fenomenler Beşiktaş'ı salladığında, Sergen Yalçın'a salladığında ben genelde açıkçası e, üzülüyorum, zoruma gidiyor. Ben biraz da şey düşünüyordum. Ya nasıl olsa e,
Ya ben çocukken beni bakmayan insanlar.
nasıl olsa hani beni e, nasıl olsa beni kimse tanımıyor. Nasıl olsa ünlü değilim ben e, rahatlığıyla, nasıl olsa fenomen değilim hani ben diye çat çut fikirlerimi söylüyordum ama e, biraz da şöyle dikkatli olmak lazım. Bence seçici olmak lazım. Hani bir şeyleri söylerken kelimeleri de seçmek lazım bence. Atıyorum Galatasaray Kulübü ya da Galatasaray yöneticisi diyelim ki bir hata yaptığında bu hatayı söylerken e, masum bir Galatasaray taraftarı da olabilir. Ya da geçen e, bazı Fenerbahçeliler ya da Fenerbahçeli zannettiklerimiz beni kızdırmaya çalışırken ben şey dedim ya, bütün Fenerbahçelilere söylemiyorum bunu deyip Fenerbahçeli bazı o beni kızdıranlarla alakalı sert şeyler söylemiştim. Yani e, onun gibi, bilmiyorum anlatabildim mi? E, yani <clears throat> hala e, şükür diyeyim. Yani şu anki ta- takipçi sayıma da şükür. E, izlenme sayılarıma da şükür. <laughs> Daha önceden fazla izlenmiyorum falan diyordum. Keşfet e, problemi olunca sıkıntı oldu. Yani e, açıkçası şöyle, yani e, insanların kalpleriyle alakalı ya. Benim e, söylemem o aslında. İnsanların e, Kalpleriyle alakalı. İnsanları kırmamak lazım. Ha, gidersin birisinin ne bileyim kafasını kırarsın, yumruk atarsın, döversin. O ayrı bir şey. Bu arada şu basketbol sahası da benim için ee, nasıl diyeyim, hatıra içeren bir yer ya burası. Gerçi biz bu, bu basketbol sahasında ben daha çok futbol oynadım gerçi de. Şöyle göstereyim. Hatta profesyonel bir kaleciyle falan da oynamıştık şurada. Taşlar falan vardı. Şurası da cumartesi pazarı. Basketbol da oynadım da ben basketbol bazen oynuyorum. Keyifli ama tabii ki o kadar sevmiyorum ya. Neyse öyle. Bu ara var ya çok iyi geliyor bana. Şu e, iç dökme videoları bana çok iyi geldi ya. Böyle başlıksız. Rahatladım.